BÜLBÜLLER SAZDA, GÜLLER NİYAZDA. BÜLBÜLLER SAZDA, GÜLLER NİYAZDA. Söyler namazda elhamdülillah. Söyler namazda elhamdülillah. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Der ki her nefes elhamdülillah. Der ki her nefes elhamdülillah. Dilimde Kur'an verdim her zaman. Dilimde Kur'an verdim her zaman. Tesbihim her an elhamdülillah. Tesbihim her an elhamdülillah. Yatma seherde, uğrarsın derde. Yatma seherde, uğrarsın derde. Söyle her yerde elhamdülillah. Söyler her yerde elhamdülillah. Ellerim karda, gönlüm hep yarda. Ellerim karda, gönlüm hep yarda. Bollukta darda elhamdülillah. Bollukta darda elhamdülillah. Kalbimde iman, gönlümde sultan. Kalbimde iman, gönlümde sultan. Dilimde Kur'an elhamdülillah. Dilimde Kur'an elhamdülillah. Kuşlar zikirde, derviş fikirde. Kuşlar zikirde, derviş fikirde. Daim şükürde elhamdülillah daim şükürde elhamdülillah.